Denizli Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli Afyonkarahisar Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Yönetimi'nin daveti üzerine her ayın üçünde gerçekleştirdikleri yönetim kurulu toplantısına katıldı. Dernek binasında gerçekleşen buluşmada Dernek Başkanı Mustafa Gökmen, gerçekleştirdikleri faaliyetlere sağlamış oldukları desteklerden dolayı Başkan Zolan'a teşekkür etti. Denizli'de yaşayan Afyonluların tek bir çatı altında toplanmasını sağlayan derneğin çok önemli bir işlevi olduğunu dile getiren Başkan Zolan, derneğimizin birlik ve beraberliğin sağlanmasında çok önemli bir işlevi var. Memleketinden uzak ama Denizli'yi memleketi sayan ve bu kent için çalışan, üreten Afyonlu kardeşlerimizi bizlerle buluşturan dernek yöneticilerimize çalışmalarında başarılar diliyorum diye konuştu. Başkan Zolan konuşmasında derneklerin fonksiyonlarına dikkat çekerken kültürel farklılıkları zenginlik olarak kabul ettiklerini söyledi. Başkan Zolan, Denizli için çalışan ve üreten tüm Afyonlulara teşekkür etti.
Kurulu üyesi arkadaşlarımıza ve toplantıya katılan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Yazın bir etkinliğimiz oldu. Sağ olsun başkanımız, yöneticimiz geldiler. Biz de karınca kaderince destek olmaya e, çalıştık. Ve orada bir değişik bir atmosfer oluştu. Belki uzun zamandan beri birbirini görmeyenler ve ilk defa görenler bir araya geldi. Bu önemlidir yani bu kardeş, kardeşliğin e, sürdürülmesi ve geçmişimizde unutulmadan e, bugünün de beraber e, tüm Denizli yaşayan kardeşlerimiz olarak hep beraber yürümek gerekiyor.